Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS on yedi nokta beş Beta iki güncellemesini inceleyeceğiz. Bu güncelleme benim iPhone on dört Pro Max'ime dün gece saat sekizde beş yüz kırk üç nokta dokuz megabayt olarak geldi. İndirmesi birazcık uzun sürdü. kırk beş elli dakikaya ihtiyaç olduğunu söyledi şuradaki barda. Fakat ondan sonra hızlı bir şekilde indi. İner inmez de açılıp kapanma süreçleri biraz uzundu. Ben güncellemeyi yapmadan önce telefonumda on nokta otuz bir gigabaytlık bir boş yer varmış. Güncellemeyi yaptıktan sonra yirmi bir nokta sıfır dört gigabaytlık bir yer gözüküyor. Yani yaklaşık on gigabaytlık telefonda bir yer açılmış. Bu sistem verilerinden düşmüş olması muhtemel. Güncellemenin yapım numarasına bakacak olursak yirmi bir F elli elli sekiz E olduğunu görebiliyoruz. Son harfinde E var. Yani hala ana sürümden, yayınlanacak sürümden bir hayli uzak olduğunu bu şekilde anlayabiliyoruz. Bir de bu güncelleme içerisinde bir modem güncellemesi bulunmuyor. Yani bağlantıyla ilgili sorunlarınızı bu güncelleme çok yüksek ihtimalle çözmeyecektir. Güncelleme ile ilgili yenilikleri sizlere aktarmadan önce şunları söylemek istiyorum. iOS on yedi nokta beş güncellemesi olduğu için bu artık Apple yapacağı bütün majör yani büyük değişiklikleri Haziran ayının ikinci haftasındaki Worldwide D C konferansında tanıtacağı iOS on sekiz beta sürümüne saklıyor. Dolayısıyla benim de muhtemelen iOS on sekize kadar yapacağım güncelleme videolarında artık çok fazla bir yenilik olmayacaktır. Ama gelin ben size bu güncellemede olanları söyleyeyim. Öncelikle iOS on yedi nokta dört ile birlikte ve beş ile birlikte sideloading dediğimiz App Store dışarısında geliştiricilerin kendi uygulamalarını yüklemeleri için Avrupa Birliği'ndeki cihazlara Apple'ın tanıdığı bir imkan vardı. Örneğin ben buradan Snapchat uygulamasına geldiğim zaman bunu sadece App Store'dan indirebilirken artık Avrupa Birliği'nde bir cihazınız varsa ve Avrupa Birliği'nde bir geliştiriciyseniz o zaman Snapchat uygulamasını ya da işte herhangi bir uygulamayı kendi web sitenizden indirme avantajını da kullanıcılara sunabiliyorsunuz ve bu artık çalışıyor bu arada. Ama öyle V P N'le bağlanayım, dışarıdan indireyim, internetten bedava oyun indireyim, öyle bir şey olmamış. Hatta bununla ilgili şöyle bir şey de söyleyeyim size. Ayarlar içerisinde ekran süresine girecek olursanız veyahut buradan gizlilik ve güvenlik kısmına girecek olursanız yine üçüncü parti uygulamalara ayrılan vakit ve üçüncü parti uygulamalarla ilgili olan ayarlar da şu anda ekranda gözüküyor. Burada bizim şu anda App Store'umuzda yine gözükmüyor ama artık App Store emülatör uygulamalarının cihazlarımıza indirilmesine App Store üzerinden izin veriyor. Bu sadece bir uygulama odaklı olduğunu düşünmüyorum. Mesela bu normalde Amerika'da girdiğinizde App Store'da görünen bir uygulama. Şu anda Türkiye'de mevcut değil ama gelecektir. Yani artık PlayStation üç, P S P, Bu tarz işletim sistemine sahip olan cihazların versiyonlarını telefonlarımızda kullanabileceğiz. Önümüzdeki bir dakika boyunca özellikle MacBook kullanıyorsanız gerçekten işinize çok yarayabilecek iBoysoft MagicMenu programından sizlere bahsetmek istiyorum. Öncelikle iBoysoft MagicMenu uygulamasının temel amacı sağ klik menümüzü özelleştirebilmektir. Yani normal şartlarda AirDrop'u açmak için yukarıdaki ikona basıp aç kapat demek yerine sağ klikle ekstra bir menü açılıyor ve o açılan menüden AirDrop'u seçerek açmakla uğraşmadan direkt olarak gönderim yapabiliyoruz. Bu ve bunun gibi ekstra özellikleri size sağlayabilen, bilgisayarınızın fonksiyonelliğini en üst düzeye çıkartan uygulamalardan bir tanesi. Beğendiğim özelliklerinden bir tanesi de şu: bir dosyayı başka bir yere taşımak için kopyala yapıp oraya girip yapıştırmamız gerekiyor. Fakat burada sağ klik yaptığımızda şuraya taşı butonuyla aradığımız alanları direkt birbirine bağlayabiliyoruz. Bu da benim çok işlevsel gördüğüm noktalardan bir tanesi. İstersek spesifik uygulamaları da sağ klik kısmına yerleştirebiliyoruz. Böylece hızlı sıkıştırma, hızlı silme gibi özellikleri de kullanmamız mümkün oluyor. Özetle ben bu uygulamayı çok beğendim. Özellikle üretkenlik alanlarında araştırma yapıyorsanız ve bilgisayarınızı onlarca şey için kullanıyorsanız bu uygulama gerçekten sizin eliniz ayağınız olabilecek. Tıpkı klavye kısa yolları gibi mouse'unuzda da belirli kısa yolları yaratabilecek. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi gelin videoya devam edelim. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman buradan pil kısmına girdiğimizde burada var olan yazıların bazıları özellikle iPhone on beş serisi için yine değişiklik gösteriyor. Çok önemli bir şey mi? Çok önemli bir şey değil. Şu otomatik parlaklığı da ben ne zamandır kapatıyordum, bir kere açıvereyim ama şimdi tabii video var. Şuradan emoji kısmına geldiğimizde buraya Jerusalem yazdığımızda normal şartlarda burada bir emoji çıkarken şu anda bu emojiler çıkmıyor. Sebebi malum. Notlar uygulamasına girdiğimizde en alta indiğimiz zaman karşımıza notların kullanımıyla ilgili yeni bir ipucu gelebiliyor. Artık Ekvator ülkesinde Apple Pay kullanılabiliyor. Apple News uygulaması biliyorsunuz ki Türkiye'de bulunmuyor ve Apple'ın haberler uygulamasına puzzle gibi oyunlar geldi ve bu oyunların sıralamaları artık kendi içerisinde yapılabiliyor Game Center üzerinden vesaire, böyle lüzumsuz bir bilgi daha. Kitaplar uygulamasına girdiğimizde biliyorsunuz geçtiğimiz güncellemede bir takım değişiklikler olmuştu. Şurada okunmakta olan diye bir ikon vardı. Bu ikonla ilgili çeşitli değişiklikler var. Arayüzünde, işte ne bileyim puntosunda, renginde, hatta ve hatta şu ikisinin birleştirileceğine dair şeyler de söyleniyor. Yine geçtiğimiz haftadan bir özelliğe değinmek istiyorum. Podcast'ler uygulamasına girdiğimiz zaman ve bir podcast'i buradan oynatmaya başladığımız zaman sesini kısarak şöyle gösterelim. Bu araç takımında podcast'ler görünüyor. Bakın şurada Podcast o podcast'in rengiyle görünüyor. Ve burada eskiden bu geçen hafta daha sarıydı. Daha da az detay veriliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda burada bir değişiklik var bu şekilde. V P N niye açık ya? Hava durumu araç takımı üzerinde bulunan şeyler, buradaki detaylar, emareler, yazılar yine değişti. Bu arada geçtiğimiz videoda hava durumu araç takımında sorunlar oluyor diye anlatıyordum. Konum bulunamadı diyor diyordum. Bunun kalıcı çözümünü buldum. Ayarlara giriyorsunuz buradan. Gizlilik ve güvenlik dedikten sonra konum servislerine geliyorsunuz. Bakın burada hava durumu girdiğinizde araç takımlarıyla kullanırken diye ayrı bir seçenek eklendi buraya ta ne zaman. Dolayısıyla bunu her zaman yaparsanız hem duvar kağıdına eklediğiniz araç takım bilgileri bozulmaz hem de aynı şekilde genel olarak araç takımlarınızda konum bulunamadı falan demez. Tam konumu da açın bu arada. Apple Sports uygulaması Türkiye'de yok biliyorsunuz. N H L ve N B A playoff'ları da artık bu uygulamadan izlenebiliyor. Kronometre uygulamasına hala bir canlı araç takımı eklenmedi. AirDrop'ta gerçekten çok ciddi gelişmeler var. Artık takır takır her şeyi gönderiyor. Gelelim benim yaşadığım problemlere, benchmark skorlarına, bataryaya vesaire. Şimdi ben öncelikle pilden bahsetmek istiyorum. Yani pille ilgili gerçekten ben artık her seferinde telefonumu günde iki defa şarj etmek durumunda kalıyorum. Beta sürümü olduğundan kaynaklı olduğuna eminim bu durumun ama gerçekten pil performansı beni illallah ettirdi. Bakın zaten günlerin birçoğunda yüzde yüzün üzerinde şarj ettim mecbur. Dün de yüzde yüzün üzerinde şarj ettim. Niye böyle görünüyor bilmiyorum. Buraya bakıyorum altı saat otuz beş dakika, dört saat yirmi dokuz dakika, işte altı saat yirmi iki dakika vesaire vesaire. Yani aldığımız süreler de aslında iyi süreler değil. Yani sabah evden çıkıyorum, bakıyorum günün sonunda akşam şarjım bitmiş saat sekizde, saat dokuzda. Dolayısıyla batarya olarak gerçekten kötü bir süreçteyiz. on beş nokta iki beta ikinin durumunu da batarya konusunda göreceğiz. Onun dışında telefonun özellikle böyle hızlı hızlı bir şeyler yaptığım zaman donmaya başladığını görüyorum. Bu kasma donması değil. Mesela telefon ana ekranda donuyor. Kaldırıyorsun gitmiyor, çeviriyorsun gitmiyor. Bir şeylere basıyorsun, tuşa basıyorsun, işte atıyorum dört saniye sonra ekran kapanıyor vesaire. Böyle problemler de yaşamaya başladım. Telefonun eskiliğine bağlanacak bir problem de olabilir ama on dört Pro Max'te şu anda bunların olmasını ben normal görmüyorum açıkçası. Böyle deneyimler yaşadıktan sonra benchmark skorlarına bakmak da pek mantıklı değil ama gelin bir göz atalım biz yine. iki bin altı yüz kırk üç, iki bin altı yüz otuz yedi, altı bin yedi yüz seksen yedi, altı bin yedi yüz on bir hemen hemen aynı benchmark skorları zaten diyebiliriz. G P U'ya bakıyorum yirmi üç bin yüz, yirmi üç bin yüz. Aşağı yukarı yine birbiriyle aynı. Benchmarklarda da yani bir değişiklik, bir numara söz konusu değil ama stabillikten gerçekten bir hayli uzak olduğu da bariz. Şimdi haftada bir ya da iki haftada bir farklı farklı dönemlerde güncelleme çıkan zamana girmiş olabiliriz. Bu belli değil hala. Dolayısıyla haftaya beta üç çıkabilir ayın yirmi üçünde veyahut eğer haftaya çıkmayacaksa da Mayıs ayına kalacaktır burada. Mayıs ayından sonra da iki haftada bire yine düşebilir. Worldwide D C yaklaştıkça da bunun sıklığında değişiklikler olabilir. on yedi nokta dördün üzerine de bir küçük güncelleme çıkma ihtimali var.
Ama bununla ilgili de şu anda bekliyoruz. Çıkarsa zaten bu da Mayıs'ta olacaktır yine. Bu güncellemeyi kim yapsın kim yapmasın? Bence bu güncellemeyi yapmayın ya. Yani ben çok hiç memnun kalmadım günün sonunda. Dolayısıyla çok yapmanızı önermiyorum. Biraz daha bekleyin olduğunuz versiyonda on yedi nokta beşin beta beşinde yaparsınız ya da halka açık olarak çıktığında yaparsınız ki zaten artık denenecek bir şey de yok. iOS on sekizde geliyor. Bence beta sürümlerini şu anda kurcalamanın pek bir manası olmayacaktır. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara deneyimlerinizi ve sorularınızı yazmayı unutmayın. Ben de yanıtlamaya çalışacağım. Aynı zamanda ihtiyacı olan arkadaşlarımız da yorumları aşağıdan okuyabilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.